Herkese merhaba ve yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kilo verme sürecinde hepimizin uygulayabileceği dört kolay adım paylaşacağım. Ve bu dört kolay adım hepsi beslenme ile ilgili. Kilo verme ne kadar zorlu bir süreç olarak görünse de bu adımlar bizim kilo verme sürecimizi destekleyecektir. Hadi o zaman şimdi videoya başlayalım. İlk adımımız sağlıklı beslenmeye odaklanma. Sağlıklı bir beslenme düzeni oluşturmak bizim her zaman önceliğimiz olmalıdır. Dengeli bir diyet ile vücudumuzun alması gereken besinleri alarak kilo verme sürecini destekleriz. Peki bu denge nedir? Dengeli bir diyet nasıl oluşturabiliriz? Ve bu dengemizin ilk parçası proteinler. Sağlıklı beslenme vücudumuzun ihtiyaç duyduğu proteinleri almayı içerir. Örneğin tavuk, hindi, balık, yumurta, tofu, nohut, mercimek birçok protein kaynağımız bulunmaktadır. Bizim burada yapmamız gereken şey ilk olarak vücudumuzun günlük olarak ne kadar proteine ihtiyacı olduğunu öğrenmek. Ve bunu öğrendikten sonra ikinci olarak yapmamız gereken ise vücudumuzun ihtiyacı olan bu proteinleri biz nasıl karşılamalıyız? Yani hangi besinlerden, hangi ürünlerden biz bu proteini karşılarız? Vegan olabilirsiniz, vejetaryen olabilirsiniz ya da fazla et süt ürünü tüketmeyen bir bireysiniz. O zaman protein ihtiyacınızı karşılamak için bitki bazlı ürünleri tercih etmelisiniz. Mesela bu bitki bazlı proteinler bezelye, mercimek, tofu, chia, kabak çekirdeği, yani birçok fazla bitki bazlı protein alabileceğiniz besinler bulunmaktadır. Peki biz burada ne yapmalıyız? Bunları da araştırabiliriz. Yani proteini alabileceğim bitki ürünleri nelerdir? Protein ihtiyacımızı karşılayacak bitki ürünleri nedir? Yani bu tarzda bir araştırma yaparsan çok fazla veri bulabileceğinize inanıyorum. Ve aslında bu bizim için bir avantaj sağlayabilir. Çünkü diyet yapmak bize o kadar sıkıcı geliyor ki ve diyette sürekli aynı şeyleri yemek zorundaymışız gibi hissediyoruz. Örneğin normalde bir bezelye yemeği düşünün ama bu sanki diyette yenilmez gibi yanlış bir algı oluşturuyoruz. Ama nohut, mercimek, bezelye bunlar protein de yüksek olan ürünler olduğu için mesela bezelyeden bir köfte yapabilirsiniz. Ya da nohuttan köfte yapabilirsiniz. Ya da renklendirilmiş, böyle çeşitlendirilmiş humuslar yapabilirsiniz. Mesela biberli humuslar yapabilirsiniz. İşte pancarlı humuslar yapabilirsiniz. Ve diyetimizi bu şekilde aslında renklendirebiliriz. Ve bu ürünler de bizim protein ihtiyacımızı karşılayıp hem de diyetimizi destekleyecektir. Diğer bir önemli ikinci parçamız ise sebze ve meyveler. Sebzeler ve meyveler vitamin, mineral ve antioksidan açısından oldukça zengindir. Sağlıklı ve dengeli bir diyet için de sebze ve meyveler bizim vazgeçilmezimizdir. Genelde diyet yaparken aslında salata bizim için çok önemli.
Diyetin verdiği o stres ve baskı ile salata ya da diyet salatası dendiği zaman genellikle bize yağsız, tuzsuz, hiçbir tadı olmayan bir şeymiş gibi düşünmemiz gerektiğine inandırılıyor. Ya da işte diyettesin ve salata yiyeceksen işte bu sadece marulmuş gibi görünüyor. Ve bunlar gerçekten hem bizi sıkıcı bir duruma düşürüyor ve diyetimizi de desteklemiyor diyebilirim. Peki salata denildiğinde bu işte meyve, sebze, renkli, sürekli diyorum renklendirmeliyiz. Ne kadar renkli olursa o kadar güzel olur. Ee, aslında bu konuda bir parantez açıyorum. Benim de çok yanlışım oldu. Mesela ben de e, klasik salatalar yapıp bu şekilde diyete uygun olacağını düşünüyordum. Bu renkli salataların fazla kalorili olacağını, işte yağsız tuzsuz olursa diyet olacağına inanan biriydim. Ama bu tamamen değişti şu an. Peki renkli salatalar mesela brokoliler, havuçlar, işte lahanalar, pancarlar, farklı türden yeşillikler. Bunlardan harika böyle rengarenk hem de gözümüzü doyuran salatalar hazırlayabiliriz. Tabi bunun yanında sebzelerimiz de çok önemli. Örneğin proteini koyduk tabağımıza. Bunun yanına hemen sebzemizi de ekleyelim. Sebzeleri nasıl seviyorsanız o şekilde pişirin. Üzerini biraz baharatlandırın, işte zeytinyağı ekleyin ve çok güzel bir dengeli öğünümüzün parçası olacaktır. Dengemizin bir diğer önemli parçası ise tam tahıllı besinler. Rafine ürünler yerine tam tahıllı besinleri tercih etmek hem bizim uzun süre tok kalmamıza yardımcı olur hem de kan şekerimizin dengelenmesine yardımcı olur. Örneğin tam buğday ekmeği, işte esmer pirinç, bulgur, yulaf. Bunlar tam tahıllı besinler. Bize diyetimizde ve dengeli bir porsiyon oluşturmamızda yardımcı kaynaklarımızdandır. Dengeli bir beslenme düzeni oluştururken şimdiye kadar proteini koyduk, tam tahıllı koyduk, sebze meyveyi koyduk ve diğer bir önemli parçamız olan sağlıklı yağları ekleme zamanı. Sağlıklı bir diyetin vazgeçilmezi olan sağlıklı yağlar hem kalp sağlığımızı destekler, hem vücudumuzda inflamasyon oranını azaltır, hem de beyin fonksiyonlarımızın gelişmesine yardımcı olur. Mesela zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, fındık ya da tohumlar. Bunlar bizim sağlıklı yağ kaynaklarımızdır. Burada size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Örneğin haşlanmış pirinç, hem de beyaz. Bizim için oldukça zararlı görünüyor, değil mi? Ama bir de şöyle deneyelim. Haşlanmış beyaz pirincin üzerine Hindistan cevizi yağı ekliyoruz biraz ve bu şekilde tüketiyoruz. Şimdi ilk olarak yediğimiz sade haşlanmış beyaz pirinç bizim kan şekerimizi evet böyle tavan yaptırıyor. Ama gel gelelim üzerine Hindistan cevizi eklediğimiz beyaz pirinç bizim kan şekerimizi sabitliyor. Yani Bu oldukça güzel bir durum. Yani burada bahsetmek istediğim şey şu. Denge budur. Yani tabak üzerindeki denge budur. Bizim yapmamız gereken denge de budur. Bu yüzden mesela araştırma yapabilirsiniz. Ee, kan şekerini destekleyici yemekler ya da işte atıştırmalıklar. Bu konuda da araştırma yaparak hangi ürünlerin birbirini destekler nitelikte olduğunu öğrenebilirsiniz. Sonuç olarak bakıldığında sağlıklı beslenme için dengeli öğünler gerçekten çok önemli. Yani ilk adımımız olan sağlıklı beslenmeye odaklanmak istiyorsak ve bu şekilde kilo vereceksek öncelikle bizim bu dengeyi sağlamamız gerekir. Peki dengemiz neydi? Tekrar söylemek istiyorum. Protein, tam tahıl, sebze meyve ve sağlıklı yağlar. Şimdi size biraz da bu dengeli tabaklardan bahsetmek istiyorum. Genelde örnekler üzerinden açıklayacağım. Örneğin sabah, öğlen, akşam ve atıştırmalık olarak neler tüketebiliriz ve nasıl dengeli tabaklar oluşturabiliriz? Hem de sizin için biraz kafanızda fikir oluşur diye düşünüyorum. Örneğin sabah kahvaltısında yumurta, işte tam tahıllı ekmek ve bunun yanında bolca yeşillik tüketiyorsunuz. Öğlen yemeğinde ise böyle ızgara tavuklu bir salata hazırlayabilirsiniz. Ara öğününüzde ise elma dilimleri ve badem tüketebilirsiniz. Son öğünümüz olan akşam yemeğinde ise balık ürünü tercih edip bunun yanında bolca sebzelerinizi yine tüketebilirsiniz. Ve bu şekilde böyle bir günlük bakıldığında gayet dengeli bir tabak. Mesela başka bir örnek olarak sabah kahvaltısında kendinize bir yulaf kasesi hazırlayabilirsiniz. Bunu badem sütü kullanarak yaparsanız daha da güzel olur. Ya da normal sütte de yapabilirsiniz tabii ki de. Üzerine muz, çilek ekleyebilirsiniz. Ya da bunu biraz daha lezzetlendirmek ve doyuruculuğunu da arttırmak istiyorsanız doğal fındık ezmesi, fıstık ezmesi bunları ekleyebilirsiniz. Bunun yanında ise bir bitki çayı bence gayet güzel ve oldukça uyumlu olacaktır. Ara öğünde ise kuru üzüm ve badem tüketebilirsiniz. Öğle yemeğinde mesela fırında tavuk yapabilirsiniz. Bunun yanında bol renkli bir salata. Bu fırında tavuğun yanında mesela karışık sebzeler kullanabilirsiniz. Mesela patates yapabilirsiniz fırında aynı şekilde. Böyle hem sizi mutlu eden hem de doyurucu bir öğlen yemeği yemiş olursunuz. Akşam yemeğinde ise böyle bulgurdan bir biber dolması yapabilirsiniz. Bunun içerisine kıyma da eklerseniz bence gayet uyumlu olur. Bunun yanına biraz yoğurt ekleyebilirsiniz ve yeşillik salata ile destekleyebilirsiniz. Başka bir örnek vermek gerekirse mesela sabah kahvaltısında iki yumurtadan bir omlet yapabilirsiniz. Bu omletin içine ıspanak koyabilirsiniz ve üzerine biraz peynir ekleyebilirsiniz ya da peynir rendeleyebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir omlet olur ve bu omletin yanına tam tahıllı ekmek ekleyin ve bunun yanına örneğin meyveler koyun. Üzerine de biraz böyle yoğurt ekleyin. Gayet güzel ve doyurucu, dengeli bir kahvaltı olacaktır. Ara öğünde ise Elma ve ceviz yiyebilirsiniz. Bunlar da sizi uzun süre tok tutacaktır. Öğle yemeğinde ise esmer pirinç kullanarak yapabileceğiniz böyle kızarmış bir pirinç kasesi hazırlayabilirsiniz. Bu kızarmış pirinci yaparken içerisine bolca istediğiniz sebzelerden ekleyebilirsiniz. Akşam yemeğinde ise böyle tavuk suyuna bir sebze çorbası hazırlayabilirsiniz. Bunun yanında yoğurtlu semizotu salatası yapabilirsiniz ve bunlar sizin için gayet doyurucu olacaktır. Başka bir örnek vermem gerekirse, örneğin kahvaltıda chialı bir puding hazırlayabilirsiniz. Yani bunu meyveyle beraber pişirerek içerisine biraz süt de ekleyerek böyle kıvamı oldukça iyi bir puding hazırlayabilirsiniz. Bunun yanında bir dilim tam tahıllı ekmeğin üzerine bir yumurta e, pişirirsiniz, eklersiniz. İşte avokado eklersiniz. Ve bunun yanında da bir yeşil çay gayet hem göz doyurucu hem de sıkmayan bir kahvaltı olur bizim için. Ara öğünde ise mesela çiğ havuç tüketebilirsiniz. Bunu isterseniz yoğurtla, isterseniz humusla e, tüketebilirsiniz. Bu da bizim için uzun süre tokluk hissi yaratacaktır. Öğle yemeğinde ise kendimize böyle tam tahıllı bir lavaştan dürüm tarzı bir şey hazırlayabiliriz. Bunun içine isterseniz et koyarsınız, isterseniz biraz tavuk eklersiniz ya da tamamen sebze bazlı bir dürüm olabilir. Bu şekilde bir öğlen yemeği hazırlayabilirsiniz siz kendiniz için. Akşam yemeğinde yine aynı şekilde kendinize rengarenk bir salata hazırlayıp yanında biraz köfte, e, porsiyonunuza göre köfte yiyebilirsiniz. Bu da bence gayet bizi mutlu eden bir akşam yemeği olacaktır. Kahvaltı için başka bir örnek, e, mesela yulaftan bir tost hazırlayabilirsiniz kendinize yumurtalı. Bunun yanında böyle tarçınlı bir süt de gayet bence güzel gider. Ara öğünde ise örneğin bir portakal yanında biraz fındık tüketebilirsiniz. Öğle yemeğinde kendimize böyle peynirli, proteinli bir salata hazırlayabiliriz. Akşam yemeğine geldiğimizde ise mercimek çorbası yapabiliriz ve bunun yanında böyle biraz da bulgur pilavı eklersek bence gayet güzel olur. Size daha önce de bahsettiğim gibi bu menüleri biz istediğimiz kadar çeşitlendirebiliriz. Sadece bizim burada öğrenmemiz gereken vücudumuzun ne kadar ihtiyacı var. Örneğin proteine günlük olarak, günlük olarak karbonhidrata, günlük olarak yağ, ne kadar ihtiyacımız var bunu öğrenmek ve bunu öğrendikten sonra ise neler yapabileceğimiz, yani bu ihtiyacımızı hangi besinlerden, hangi ürünlerden nasıl karşılayabileceğimiz ve bunları öğrendikten sonra emin olun ki biraz da araştırma ile birlikte çok farklı şekilde kendinizi sıkmayacak şekilde özellikle diyet yemekleri hazırlayabilirsiniz. Daha doğrusu sağlıklı beslenmemize yardımcı olacak yemekler hazırlayabilirsiniz.
İkinci adımımız ise porsiyon kontrolü yapmak. Porsiyon kontrolü yapmak fazla kalori alımını azaltmanın en etkili yollarından birisidir. İlk olarak önceden ne yapıyorduk ya da şu an ne yapıyoruz? Hadi ona bakalım. Ben kendimden örnek vermek istiyorum. Benim için bir porsiyon mantığı yoktu. Yani ben doyana kadar yiyordum. Yani iki tabak yemişim, üç tabak yemişim ya da yarım tabak yemişim. Bunların hiçbir önemi yoktu. Önemli olan sadece benim doymamdı. Ama tabii ki bu durum yanlış. Bizim porsiyon kontrolünü öğrenmemiz gerekiyor. Birinci adımda söylediğim gibi bizim vücudumuzun besinlere ihtiyacı var. Ama ne kadar ihtiyacı var? Proteini, karbonhidratı, yağ. Bunu öğrendikten sonra porsiyonlarımızı da buna göre ayarlamalıyız. Yani her zamanki gibi yaptığımız porsiyonlar ne yazık ki olmayacak. Ve bu durumun bizi motive etmesi için şunları yapabiliriz. Örneğin evde en sevdiğiniz tabakları kullanabilirsiniz. Hem o tabakları gördükçe siz kendinizi mutlu hissedersiniz hem de bu diyeti sıkıcı olarak bulmazsınız. Ya da kendinize tabaklar alabilirsiniz. İşte bu benim örneğin bir servis tabağım ve ben bunu çok beğeniyorum ve bunu kendime bir ödül olarak alıyorum ve bu tabağı kullanacağım diyet sürecince. Böyle kendinizi motive edici şeyler yapabilirsiniz ve bu şekilde de porsiyon kontrolü alışkanlığını geliştirebilirsiniz. Porsiyon kontrolü hakkında bir örnek vermek istiyorum. Örneğin haşlanmış tavuk göğsü. Genelde bu tavuk göğsünün miktarı işte bizim bir avucumuzun içi kadar olmalı şeklinde söylenir. Tabağımızın içine haşlanmış tavuk göğsünü, yani avucumuzun içi kadar ekledik. Bunun yanına e, esmer pirinç. Esmer pirinç ise böyle bir su bardağı kadar haşlanmış esmer pirinci düşünün ya da işte buharda pişirilmiş ya da işte baharatlar yağ ile pişirilmiş. Bunu da porsiyonumuza ekledik. Ve bunun yanında porsiyonumuzda kalan yere tabii ki de yeşilliğimiz, sebzelerimizi ekleyeceğiz. Yani burada söylemek istediğim vücudumuzun ihtiyacı olanı öğrendikten ve bunu ölçülendirdikten sonra bizim porsiyon kontrollerimiz de bu şekilde kolay olacaktır. Üçüncü adımımız sağlıklı atıştırmalıklar tercih etmek. Sağlıklı atıştırmalık tercih etmek hem bizim gün boyunca enerjimizi korur hem de sağlıklı bir yaşam tarzını sürdürmemize yardımcı olur. Sağlıklı atıştırmalıklar bizim vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besin değerlerini karşıladığı gibi hem de uzun süre bizi tok tutacağı için aşırı kalori almamızı da Engeller. Ve ben şimdi size böyle tüketebileceğimiz sağlıklı atıştırmalıklar hakkında örnekler vermek istiyorum. Bir avuç badem, fındık, ceviz, elma dilimleri, havuç dilimleri, bir dilim tam tahıllı ekmek üzerine fındık ezmesi, bir bardak yoğurt ve meyveler ile yapabileceğimiz smoothie'ler ve belli bir oranda tüketebileceğimiz işte kuru üzüm, kuru kayısı, ceviz gibi ürünler. Mesela bir kase yoğurt, bunun üzerine böyle çilek koyabilirsiniz, muz koyabilirsiniz ya da yaban mersini tarzı meyvelerden ekleyebilirsiniz. Bunun üzerinize isterseniz biraz bal, biraz pekmez ekleyebilirsiniz. Ve üstüne isteğinize bağlı olarak granola ekleyebilirsiniz ya da Hindistan cevizi parçaları, tozu ekleyebilirsiniz. Ve daha önce bahsettiğim gibi humus yapabilirsiniz ve bunları farklı sebzeleri kullanarak da yapabilirsiniz tabii ki de. Ve emin olun böyle daha da lezzetli oluyor. Haşlanmış nohut, işte közlenmiş kırmızı biber, bunun üzerine maydanoz ekleyebilirsiniz. İşte sarımsak, biraz tahin, limon, bunların hepsini bir güzel blenderdan geçirdikten sonra çok güzel bir humus olacaktır. Hem bu bizim için böyle alternatif ve zevk alarak tüketebileceğimiz de bir sağlıklı atıştırmalık olacaktır. Yine aynı şekilde yeşil yapraklı bitkilerden smoothie hazırlayabiliriz. Örneğin ıspanak, maydanoz, kereviz. Bunların içerisine limon ekleyebilirsiniz. Ya da böyle daha tatlı bir smoothie için e, tropikal meyvelerden ekleyebilirsiniz biraz. Mesela ananas gibi. Bu yeşil yapraklı bitkilerden hazırladığımız smoothie zaten bakıldığı zaman demir ve magnezyum açısından da oldukça zengindir. Sağlıklı atıştırmalıklar konusunda size vermek istediğim tavsiye de şu. Bu atıştırmalıkları tercih ederken özellikle kan şekerini dengeleyen atıştırmalıkları tercih edin. Biraz internette bir araştırma yaparsanız emin olun bu konu hakkında birçok veri bulacaksınız. Yani sağlıklı ve kan şekerini dengeleyen atıştırmalıklar. Yani bu tarz bir şey araşsanız bile emin olun birçok veriyle karşılaşacaksınız. Peki ben de size biraz bu kan şekerini dengeleyen atıştırmalıklardan örnek vermek istiyorum. Yani hangi ürün ile hangi ürünü tüketirsek bizim için daha sağlıklı ve daha iyi bir tercih olacak. Örneğin elma, yer fıstığı ezmesi ve tarçın. Bunu beraber tükettiğimizde bu bizim için daha sağlıklı olacaktır. Yoğurt, çilek, yaban mersini, ahududu gibi meyveler. Yani yoğurtla beraber çilek veya işte ahududu veya yaban mersini beraber tüketirseniz bu da bizim için daha sağlıklı bir seçim olacaktır. Eğer ki bir ara öğününüzde işte haşlanmış bir yumurta tüketmek istiyorsanız bunun yanında mandalina tüketin. Bu da çok faydalı olacaktır. Muzu tüketirken de işte bir adet muzun yanında bir adet tam tahıllı ekmek tüketmek daha faydalı olacaktır. Sağlıklı bir atıştırmalık tercih olarak patlamış mısır da tüketebilirsiniz. Ve bunu armut ile beraber yerseniz bu daha dengeleyici olacaktır. Mesela bence hepimizin hoşuna gidecek Peynir, tam tahıllı, biraz kraker ve bunun yanında üzüm. Yani bu şekilde bir ara öğün ya da sağlıklı atıştırmalıklar yaparsak bu bize faydalı olacaktır. Yani bu şekilde birçok kombinasyon bulabiliriz. Sadece biraz araştırmamız yeterli olacaktır. Dördüncü ve son adımımız su tüketimi. Su tüketimine özen göstermek vücudumuzun düzenli ve dengeli çalışması için hayati öneme sahiptir. Vücudumuza giren su vücut sıcaklığını düzenler, sindirim sürecine yardımcı olur, besin maddelerinin emilimini kolaylaştırır, hücrelerin ve dokuların nemlenmesini sağlar ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Gün içerisinde vücudumuzun ihtiyaç duyduğu suyu gerçekten almak çok önemli. Size kendimden bir örnek vermek istiyorum. Ben kendi böyle geçmişime bakarak en çok açlık hissettiğim ya da böyle şekerli şeyleri çok hissettiğim günler baktığımda ben yeterli su içmediğimi fark ettim. Yani yeterli olarak su içtiğim günler benim böyle bir duygusal açıdan da bir yeme isteğim yok. Normal e, beslenme düzenime uygun olarak yediğim zaman herhangi bir sorun olmuyor. Ama gün içerisinde yeterli miktar su almadığımda hem bu beni aşırı bir acıktırıyor ve aşırı bir böyle şekerli şeyler yeme isteği ortaya çıkartıyor. Bu yüzden günlük olarak ihtiyacımız olan suyu almak gerçekten çok önemli. Ve bazı insanlar için ise vücudumuzun ihtiyaç duyduğu o günlük suyu bile tüketmek oldukça zor bir hale geliyor. Birkaç küçük şey yaparak siz de vücudunuzun ihtiyaç duyduğu suyu normal bir şekilde, yani isteyerek, herhangi bir strese girmeden tüketebilirsiniz. Mesela gün içerisinde su tüketmeyi unutuyorsanız ya da çok meşgul bir rutininiz varsa ve bu süreç boyunca su içmek aklınıza bile gelmiyorsa kendinize böyle ufak hatırlatıcılar yapabilirsiniz. Yani telefonunuzda yapabileceğiniz bir alarm bile, saat başı örneğin, ya da küçük böyle not alırsanız o nottan gelecek olan bildirim bile size su içmeniz gerektiğini hatırlatacaktır. Bunun yanında dışarıda çok fazla zaman geçiriyorsak ve bu durumda da yine su içmeyi oldukça unutuyoruz ve bu yüzden de kendi suyunuzu yanınızda taşımak size çok yardımcı olacaktır ve her bulunduğunuz ortamda, örneğin masanızın üzerinde, işte dışarıda bir yerde oturuyorsunuz ya da sürekli meşgulsünüz ama o dediğim gibi o yanınızda göreceğiniz sizin su mataranız ya da su şişeniz <laughs> size oldukça yardım edecektir. Su şişesi diyemediğim için bu arada özür dilerim. O yüzden su matarasını kullanmak benim için daha cazip geliyor açıkçası. Ve biliyorsunuz ki bazı günler kurt gibi acıktım deyimini yaşıyoruz resmen ve e, ne buluyorsak yiyoruz. E, ve tokluk hissi hissetmediğimiz için de porsiyon kontrolü yapamıyoruz ve sürekli yeme eğilimi de gösteriyoruz. Bu yüzden Hem yemeklerden önce hem yemeklerden sonra ya da yemek boyunca su içersek tokluk hissini daha kolay bir şekilde yaşarız ve bu şekilde de fazla kalori alımını durdurmuş oluruz. Ve bu da bize çok yardımcı olacaktır. Ve ben bazı insanlarla da karşılaştım. Mesela onlar su içmeyi sevmiyor. Yani suyu içemiyorlar. O suyun tadı onlara şey geliyor, garip geliyor diyebilirim. Ve bu yüzden de su tüketimi yapmaktan kaçınıyorlar. Ve siz de böyle suyu tadından dolayı içemeyenlerdensiniz. O zaman biraz su içmeyi renkli hale getirmemiz gerekiyor. Mesela suyun içerisine işte limon atabiliriz, bir şeftali dilimi atabiliriz, bir nane yaprağı, işte bir tarçın kabuğu atabiliriz. Yani bu şekilde suyu farklı bir tada büründürüp belki de su içme isteğinizi arttırabilirsiniz. Sonuç olarak bugünkü videoyu şöyle bir ele alırsam size dört farklı adımdan bahsettim ve bu dört farklı adımın hepsi aslında beslenme ile ilgili. Ve bunlar aslında kolay gibi görünse de biraz bizim hayatımızı zorlayabilir. Neden şöyle? İlk başlarda zorlar bu zorluk konusu da. Ama daha sonra alıştıktan sonra özellikle de bu dengeli öğün, işte sağlıklı atıştırmalıklar, yani bunu kendimiz sürekli bir tarifler hazırlayıp bir şeyler yaptıktan sonra emin olun daha zevkli hale gelecektir ve zaten bizim için sağlıklı olan da bunları yapabilmemizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve siz de görüşlerinizi, önerilerinizi benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.